Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Türkiye'nin sevilen oyuncusu e, Mert Ramazan Demir'in yepyeni haber ve bilgilerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte sevilen oyuncumuz Yalı Çapkını'ndan sonra daha da çok sevildi. Sevilen oyuncu Afra Saraçoğlu'yla bir süre sevgili kaldı. İşte dizi biter bitmez e, çift ayrıldı. Ayrıldıktan sonra Mert Ramazan Demir hemen e, yeni sevgili buldu. Yeni sevgilisiyle ilk sezon yeni sezonda e, işte yeni kareleri geldi. Son görüntüler Bodrum tatilinden geldi. İşte Bodrum tatilinde dudak dudağa samimi, sarmaş dolaş muhteşem görüntüleri geldi. Yakışıklı oyuncu adeta Afra Saraçoğlu'na benzer bir sarışın kızla sevgili. Bakalım Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisi kim çıkacak? Sizler için yepyeni bilgileri kanalımda bulundurmaktayım. Sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisinin kim olduğunu araştırarak yeni videolarımda belirtmeye devam edeceğim. İşte sizler de sevilen ve yakışıklı ünlü oyuncu Mert Ramazan Demir'den yepyeni haberler, sevgilisinin yeni sevgilisinin kim olduğunu bilmek istiyorsanız yeni videolarımı izlemede kalmayı unutmayın. Sizler için yepyeni videolar getirmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler.